Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Tural. Arkadaşlar bugün sizler yepyeniden Brawl'la karşınızdayım. Ya Brawl'la oynayacağız kardeşlerim, gördüğünüz gibi. Ve hesaplaşma oynayacağım ve böyle bir challenge yapacağım. Bu challenge'ı yapmıştım zaten. Sandık almadan maçı kazanmak challenge'ı. O bulla yapmıştım. Şu an istiyorum ki blokla yapayım. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Ve başlamadan önce de söyleyeyim. Bu video like atıp ve kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi let's go. Sandık almayacağız. Bakalım ne oluyor. Güzel. Gel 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 gel, neredesin? Oha, sandıklara bak ya. Güzel. Sandık almayacağım. O adam ya kötü yaptım ya. Bunun karşısına gidilir mi ya? Ya hata yaptım kardeşim. Tekrar oynayalım. Bakalım yukarıda olabilir. Aynen. Ya şey bala ya, bala aldı şerefsiz ha. Şerefsiz bala aldı. Gördün kardeşim, şerefsiz bala aldı. Hadi yaparız ya. Yapmasak da güzel video olsun değil mi kardeşlerim? Güzel challenge bence. Bununla biraz kolay gibiydi de sanki. Blokla biraz zor. Çünkü blok uzak mesafe ya. O yüzden hem de şeyden çok geriye kalıyor. Bak şerefsiz var. Bak baldılar. Bak gördünüz mü kardeşlerim? Baldılar hepsi bal. Hepsi tek attılar. Şerefsiz.
Oldu da.
Don't do that.
Gel.
Rock don't stop. Take the air. Don't do that.
İşte bu, işte bu. Bilmiyorum, büyüksün, nesin, yedi yedisin, beni seçer kardeşim. Helal be, güzel. Kendime helal diyen galiba ilk kişim benim. Kaza gelsin, kaza. Hadi. O, yukarıda kişi var, alırız onu. Hadi bakayım. O, Rosa yazanıza. Rosa bayağı iyi. Rosa bayağı iyi. Rosa bayağı iyi. Hızlı da çıkıyor ya, ben çok çabuk oluyor. O yüzden biraz zorladı beni. Hadi bakalım tekrar oynayalım. <clears throat> Yukarıda var. Güzel. Aşağıda da var. Aşağıda şu şöyle. Yukarısı neydi? Ya zor ya. O kolay bir şey yapıyor. Katıyor. İyi ki de zaten bir şey yaptım ya. Yanlış yaptım.
It's go time.
Hadi bakayım.
O, bu. Güzel.
Take the L.
Ne olmayacağım?
Easy.
Aa, almayacağım dedim ya. Neyse.
Oh yeah, turning up the boombox.
Ya çok zor ya. Rosa ile çok zor. Rosa güzel karakter de. Efsane karakter. Hem mermisi çabuk doluyor hem de çabuk koşuyor.
Let's go.
Hadi be lan. Hadi be. Hadi be. Lan sandığı vurma. Nereye kaçıyorsun ki?
Oh no, you didn't. For real?
Lan senin şansına, senin balına. Adam ulti topladı, ultisi bende kullandı ya. Şerefsizler.
Let's do this.
Gel gel gel, neredesin? El Primo, El Primo, El Primo. Lan.
Don't do that.
Hı? Oh bak güzel.
Take the L. Rock is OP.
Al. Bir yıldız galiba şey dedi. O da almıştı ya. O almışsa ben de alacağım. O yıldız almıştır.
Hadi bakayım. Nerede lan o? Oo. Hadi bakayım. 4000 easy. Easy mi? Bak ben söylemedim ha. Kendi adamım söyledi. Easy. Kendi adam biliyor ya. Güzel.
It's time to level up.
Kupa da kastık güzel o. Kupa da güzel kupamız oldu. 50 altın alalım. Növbeti diğer kupa yolu 1200. Güzel. Güzel. Neyse kardeşlerim, videomuz buraya kadar olsun. Ve güzel bence video oldu. Güzel de challenge oldu. Ellerinize sağlık izlediğinizce ve like butonu basın. Ellerinize sağlık beyler. Abone olun. Diğer videolarda görüşene kadar kendinize bakın. Bay bay.